Hoş geldin.
Ülke fotoğrafı iyi çek. Sonra lazım olur sana.
Şimdi gidebilir miyiz?
Yok, bir de video çekecek.
Öyle mi?
Konuşacak da.
Ha, tamam.
Hadi bakayım, hiç konuşma. Şimdi başlayacağım konuşma.
Evet, değerli dostlar, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Bugün Bismillah'la AK Parti Rize Milletvekili aday adaylığı ile ilgili müracaatımızı yaptık, yola çıktık. Tabii bugüne kadar Rize'de, Ardeşen'de ve Rize merkezde birçok farklı görevlerimiz oldu. Kamu ve siyasi görevlerimiz oldu. Son görevimiz de DOKAP Doğu Karadeniz Bölge Kalkınma İdaresi'nde 2,5 senelik başkanlıkla ilgili bir görevimiz vardı. Ama değerli büyüklerimizle istişarelerimiz sonucu sahada da özellikle hem teşkilatımız hem tüm Rize'nin il ve ilçelerindeki halkımızın teveccühüyle aday olmamızla ilgili bir temennileri oldu. Biz de bu doğrultuda yola çıktık. Tabii yeni Türkiye yüzyılında Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı olmak için, ona güç kuvvet vermek için, var olan hizmetlerinde yardımcı olmak için Rize Milletvekili aday adaylığı ile ilgili önemli, önemli bir süreç var. Ben bu süreçte önce şahsımıza, teşkilatımıza ve hizmet edeceğimiz tüm Rize'nin her karış toprağına hayırlı uğurlu olmasını ben Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Ve bu sürecin başta teşkilatımız olmak üzere bütün kamu kurumlarımız ve sivil toplum örgütlerimiz başta olmak üzere hepsiyle birlikte ayrı bir çalışma, ayrı bir değerlendirme sürecimiz var. Sahada olacağız, koşturacağız, mücadele yapacağız. Bu mücadelede yine sizlerle birlikte olacağımız günler olacak, saatler olacak. Ve güzel bir aday adaylığı sürecini hep birlikte yürüteceğiz. Ben bugüne kadar aday adayı olan arkadaşlarımız var. 4-5 gün daha süremiz var aday adaylığı ile ilgili. Ve aday adayı olan ve olacak arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Gültekin'in en büyük avantajı ne olur?
Hakan Gültekin'in en büyük avantajı Rize'de yaptığı hem siyasi görevler hem kamu görevleri itibariyle biz belediye başkanlığı, İl Genel Meclis Başkanlığı ve ilçe başkanlığı gibi Rize AK Parti Teşkilat Başkanlığı gibi farklı görevlerimiz oldu. Bu görevler hem Rize'nin tümüne hitap eden görevler hem de ilçe bazında hizmet eden görevler. Şimdi de en son kamu görevli olarak Doğu Karadeniz Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımız Çorum'dan Artvin'e kadar 11 ilimizi ilgilendiriyordu.
Tabii bu görevler sizin pişmenizi sağlıyor. Sizin ehliyetli, liyakatlı olmanızla ilgili bir yükleme yapıyor. Ben Rize'mi biliyorum. Rize'nin tüm ilçelerini biliyorum. Hem belediye eksenindeki yapıları biliyorum. Hem özel idare dediğimiz köylerimizi biliyorum. Bu bilmek bir avantajdır. Sahayı bilmek bir avantajdır. İnsanı bilmek bir avantajdır. Siyasette görev almak bir avantajdır. İnşallah bu avantajımızı projelerimizde Rize'mizin önemli kazanımlarıyla geri dönüşümü olacaktır. Bu konuda vebal ve sorumluluk hissettiğimizden dolayı biz aday adayı olduk. İnşallah aday olacağız. Yoksa ben Doğu Karadeniz Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı bir genel müdür olarak Cumhurbaşkanımız önemli bir görev verdi. Önemli bir sorumluluğumuz vardı. Ama buradaki sorumluluğu da bir köşeye koyamazdık. Sahadaki Rize'mizi özellikle bu konuyla ilgili var olan süreçte kendimizde yer almamız konusunda vebal hissettiğimizden dolayı aday aday olduk. Aday olacağız inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Bize olumsuz olarak yansıyor. Biz sahada birebir dokunacağız. Vatandaş bunu önemsediğinden dolayı gelen dostlarımıza, akrabalarımıza, Giresun'dan gelen arkadaşlarım var. Duydular, geldiler. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi kalabalık değil, daha sade ve sakin bir şekilde süreç yürütmek istiyoruz. Ama gelen arkadaşlarımıza bir fotoğrafımızı alırsanız bir anı olarak da saklayacağız.
Burada şöyle ortaya gelin başkanım, şöyle ortaya gelin. Bir adım daha geri arkadaşlar, bir adım daha geri. Arkadaşlar bir adım daha geri. Çok güzel.
Ama sakın. Tamam.